Büyü okuluna başlarım, kötülere yaslarım. Eğer bu videoya like atmaz isen seni gördüğüm yerde taşlarım. <laughs> Ne kadar komik ya. Evet arkadaşlar, Hogwarts Legacy'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Büyü Bakanlığı'ndan Kus Şeviti. Bu bölüme de başlayalım. Belki büyülerimiz çok kudretli değildi ama değdiği yere iz bırakırdı. Anladınız mı? Oğlum ben de o derse gireceğim. Girmeden önce birkaç tane laf antrenmanı yapıyorum. Ola ki bir tane öğrenci bana laf atar. Hemen karşılık vermek için arkadaşlar kusura bakmayın o yüzden. Lan hayalet misin? Leviosa! Bugün yeni bir derse geldim arkadaşlar.
Of charms. Now, this will be a crucial year in your edu...
İzleyelim hele profesörü.
Ah, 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 ah. I am afraid it is too late to study now.
Lan ne yapıyorsun sapık? Hmm. Önümde gele gele benim kitabımı aldın.
My, the summer...
Bugünkü dersimiz ne Profesör Megar Gır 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 Gır? İsimleri hepsi böyle amına koyayım. Profesör Çekor, Profesör bilmem ne zam çıkır Profesör diyeceğim o yüzden hepsine kısaca arkadaşlar. Bize yeni bir büyü öğrettiler. Acaba ne işe yarıyor?
Accio.
Akıyormuş büyünün ismi. Tuttuğunu çekebiliyor musun?
That is not bad.
Bak kız etkilendi, görüyor musun?
You are a swift learner.
Senin memcüklerinden çekip kendime doğru asacağım.
I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice.
Profesör çekme işinde iyiyimdir. Okuldaki bütün sabunlarla otuz bir çektim. En güzeli naneli olan yakıyor.
Keep at it. Much as would agree.
Profesör Ronen bizi bahçeye çıkardı arkadaşlar. Dedik hocam bugün hava çok güzel, ne yapsak diye bahçeye çıkalım.
So, what better than a bit of sport?
Galiba bize bir şeyler gösterecek.
Our prowess.
Aman tanrım, ne kadar yeteneklisiniz Profesör Ronen. Yağ süreyim ki bir şeyimi arttırsın. Adam inşa yapıyor, görüyor musunuz? O yarrağınızı var ya hölölölölölölö.
New students
Şimdi çağırma büyüsü yapacağım, izleyin arkadaşlar.
possible.
Gel buraya yakışıklı.
Uh, think of this like gobstones.
Topu kendime doğru çektim. Bu çağırma büyüsüdür.
Splendid! Happens to the best of us.
Nasılım profesör? Böylelikle müdüre yardımcısını kendime doğru çekeceğim. Pompake, anladınız mı? Çok büyük bir götü var. Profesör, kimse bana meydan okumuyor mu? Onunla da bir çekim yarışması yapalım.
Two seconds later.
Hadi kızım, elinden geleni yap yelloz seni.
What?
Vay orospu, güzel çekti ya. Arkadaşlar bu topu düşürmeden en yakına çeken kazanıyor. Puan veriliyor. Mesela şuraya çeksek elli puan alıyoruz. Bu orospu kırk puan aldı.
There we go.
Seni gidiyor orospu seni. Benim gibi bir jigolo ile baş edemezsin. Ben kuş şeviti. İzleyin ve görün. Hadi be, hadi be.
I know everyone is watching.
Tam sırası.
Accio.
Ya.
You are doing
Çok güzel çektim. Hadi lan, eşit puan aldık. Tüh.
Very good, both of you. Well done.
İkinize de çok iyi. Tebrikler. Hocam siz de konuşmayı bilmiyorsunuz. İkinize de çok iyi denir mi? İkiniz de çok iyiydiniz denir. Cahil orospu evladı sen. Dediğim gibi güzelim, ben seni üzerim. Ya ulan bana koymuş ulan. Bu maniler bak bak gene Mevlan olduk bu oyunda da arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Oğlum ben bilgisayarımda bir tuş var. Basınca karakter var ya dönüyor. Mesnevi'den ders aldım gibisinden.
Yüceldim döne döne.
Hoca bize en etkili büyünün doğu olduğunu öğrettiler. Ayık ol. Elhamdülillah Müslümanız. Ne yapıyorsun kardeş? Gerizekalı öyle mi yapılır? İzle de gör. Kuzi diyete. Gördün mü nasıl da aydınlandı ortalık? Beceriksiz seni. Kuzi diyete deyince olmaz. Mal amına koyayım. Kitapları taşımında yardımcı olursan benimle yatar mısın? Hiçbiri bana yüz vermiyor ki. Revelio. Amına koy.
Aa, burada karanlık bir oda var, acaba girsem mi? Önce bu mal girsin, arkasından ben gireyim. Canavar ilk, ilk bunu sikerken ben kaçarım ya. Şuradaki tablonun hikayesini kimse size anlatmadı ama ben anlatayım. Günlerden bir gün dört tane çıplak etekli dev bir tane adamı esir tutmuş. Onu var ya sabaha kadar oynatmışlar. En son dayanamayan adam sizin o eteklerinizi kaldırır sikerim demiş. Tabi bunu duyan dev hemen sinirlenmiş ve kafasına odunla vurmuş. Hikaye bu kadar. <laughs> Diyor, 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 diyor. Okuldaki etekli kızlar. Diyor, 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 diyor. Bana neden vermiyorlar? Diyor, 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 diyor. Profesör beni çağırmışsınız. Müdür arkadaşlar kafayı bana takmış.
Oh, excuse, Deek.
Yaşlı. Ama beni bir imkanıyla denk geliyor.
Ah, there you are.
Valla profesör bir gençleşme büyüsü yaparsan sana var ya üf. Diyor sana birazdan ilk ödevini vereceğiz.
Voluntarily to a timely return. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcraft.
E, profesör okul zaten benim evim olduğuna göre ödev vermenize de gerek yok yani. Ne anlatıyorsun amına koyayım? Yeni gelmişim, bir bırak da okulun keyfini çıkarayım, birkaç tane kızla yatayım. Seni gidi seni. Oo, bu müdür hanım bana yeni asa verecekmiş arkadaşlar. Kendi asam daha güçlü olacakmış. Hazırım. Kendinize bakın, yeni asamı aldığımda sizin eteğinizi kaldırma büyüsü yapacağım profesör. Ulan bunun ismi neydi bu kadın ya? Herkesin ismini unutuyorum. Gideyim de kendi yeni asamı alayım bari. Bana bakın lan. Aranızdan benim sevgilime gözlüklü olana yan bakan olursa o kılıcını götüne sokarım ha.
Lumos.
Aa, aa, aa küçükler. Nasılsınız oğlum? Size genel bir tavsiye vereyim mi? Biz büyükler gerçekten de sınıfta çok değişik şeyler yapıyoruz. La beni dinleyin amanızı sikerim ben. Safın tekisin sen. Ben sana ne anlatıyorum ki? Kızları nasıl etkilersin büyüyünce, onlarla nasıl yatarsın onu anlatacaktım da yok, sen safın tekisin. Ulan piç, sen daha düne kadar yalnız geziyordun. Bakıyorum da sol koluna bir tane kız takmışsın.
Day in Hogsmeade and Death Cap.
Kızım o büyü öyle yapılmaz. İzle bak. Kerehur. Hemen açıyorsun flaşı. Hiç kimse beni sikine takmıyor mu ki? Acaba ben çok mu çirkinim amına koyayım? Bütün kızlar bana yan çeviriyor.
Hello, looking for me?
Bu hariç. Bu kızla biz asa almaya gideceğiz arkadaşlar.
You must be eager to have your own things again.
Bana aşık galiba, peşimi bırakmıyor orospu.
And to see the village.
Ya ben de yüz vermiyorum biliyor musunuz?
I've been looking forward to it.
Kime yüz veriyoruz götü kalkıyor. Aşk meşk işleri böyledir. Kaçan kovalanır. İlk defa dışarı çıkıyorsun ha? Şehri ilk defa görüyoruz. Bizden büyük sınıflar varsa bize zorbalık yapabilirmiş. O yüzden kız yanıma bana eşlik edecek. Kız beni koruyacak yani. Ay.
Me to accompany you.
Olmadı zaten benim saçım uzun. Ben de kız taklidi yaparım, bana
Really?
Yes, I had planned to extend that.
karışmazlar. Öyle değil mi lan orospu çocuk? Bayanlar önden. Önce sen çık, zaten ben senin kıvırtışını izleye izleye gelirim arkandan.
<sighs> I cannot tell you how
Sığırlar bakın, kızı kovalıyorum.
when your mother was the one who elected to take it.
Siz de öyle eşek eşek tek başınıza yürüyün aptallar. Kızı kovalıyorum kızı. Aşkım gel senle şu ormanın içine girelim. Ne sen beni tanıyor musun ne ben seni gibi birbirimizin üstüne yatalım. He?
Look, from the Forbidden Forest.
Ya. Hele dur ben bu göl kenarından büyüyle sihirle bir balık tutayım ha. Leviosa. Tek bildiğimiz bu amına koyayım, onun da etkisi yok.
I would spend all of my time
Merhaba. Leviosa.
I confess I was surprised.
Amanis. Oğlum hadi lan, bize bir süpürge müpürge vermeyecekler mi? Tam iki kilometredir arkadaşlar yürüyorum. Bakın okul yolundayım. Sabahtan bu kızı kovalıyorum sapık gibi. Bir türlü de varamadık. Gerçekten bizim gibi sihirbazlara hiç yakıştıramadım aşkım. Çok yoruldum ya.
How are you settling in?
Arkadaşlar sonunda asa dükkanına ulaştık. Bismillahirrahmanirrahim, hadi içeri gireyim. Selamun aleyküm dayı, neredesin la? Evet, asacı yok şu an. Tezgahı boş bırakmış sığır. Demiyor benim asalarımı çalar herkesler. Bu ne lan?
I'll be right with... Ah, it's you.
Vay. Aynı şeye benziyor. Einstein'a benziyor.
As I'm sure, finest wand makers in the world.
Lafı fazla uzatma ihtiyar. Bana öyle bir asa ver ki bana kötü söz söyleyenlerin ağzına vereyim.
It's a pleasure to meet you, truly.
Leviosa yapacağım. Hadi çok konuşuyorsun. Elimi sıkma hadi.
Come with me.
Geç tezgahın başına. Bakacağım hangisi benim kafama yatarsa onu seçeceğim. Bu olmaz. Bu çok düz, etkisiz eleman. E, çok sade. Ben şekilli şukurlu seviyorum. Büyücülük okulunda bir laf vardır. Asanız ne kadar tıttırıklıysa, yani böyle kavisliyse benimki gibi gördüğünüz üzere o kadar etkilidir. Çünkü örneğin bu asayı birinin götüne sokarsanız böyle acıta acıta girer. Güçlü bir asa olduğu buradan belli zaten.
Curious indeed.
Rengi olarak da en çok bu rengini beğendiğim için böyle açık maçık satın alıyorum.
What do you think?
Valla çok güzel hocam. Yeminime var ya, çekil karşımdan, şu an bana bir ego yüklendi. Senin kafanı duvardan duvara vururum. Ne de. Üf. Oğlum level mi atladım ne?
Extraordinary.
Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Level bir sikik büyücüydüm. Ondan level doksan dokuz Gandalf'a ulaştım. Yani birden öyle oldu. Level atladık lan. Yeni asamı deneyeceğim inşallah. Böyle. Ulan büyüleri bile bir değişik atıyor ha. Hızlanmış.
Lumos.
Bak bu daha fazla aydınlatıyor, görüyor musun? Lumos. Flash'ı daha fazla. Oo, bayıldım ya. Merhaba Natalia. Öyle güzel bir tane asa aldım ki ne sana göstereyim mi? Ne oluyor lan? Arkadaşlar birden bir patlama sesi duydum. Patlama... Oo! Devler! Sizin o koca taşaklarınıza böyle pençe katarım. Kimsiniz lan? Aferin. Biz büyücüler olarak bunlarla savaşıyoruz her yerde arkadaşlar. Hanzo'dur amına koyayım. Dağ ayısı. Onu mu öldüren bunu mu öldüren. Tek derdi o. Gel lan buraya. Leviosa! Amını sikerim.
Draw it away from the building! Away from the village!
Kaçın. Ben çocuğum. İnşallah büyüklerin peşine düşer. Uğraşamam bununla. Ayaklarını görüyor musunuz? beş yüz iki numara. Bir tane de budur, buyur. Senin amına Leviosa büyüsü yaparım. Leviosa! Atla. Uf. Son anda oldu ya. Gel lan buraya. Başlıyoruz. Ezra mezra. Ay! Kaç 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 kaç. Kız beni korusan amına koyayım. Ezra mezra kuzi diye te. Çok güzel, harika bir saldırı gerçekleştim. Lan Leviosa amına.
Are we weakening him at all?
Bu orospu çocuğu dev niye sürekli bana saldırıyor, ben onu da anlamadım. Burada kız da duruyor. Niye tek ben? Amına. Ben ki büyü aleminin en kudretlisi kuş Jevti. Sana boyun eğer miyim ulan?
Tö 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 tö. Kız arkama geç. Kızın amına koyayım, kız sikti bizi. Ay gülüm ya. Karışma bana senin onu sikerim. Kaç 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 kaç. Eşe fırlatacağım ona. Hayvan oğlu hayvan. Gelme buraya. Ayı. Gelme ayı. Büyünün de satın alamayacağı şeyler vardır evlat. Sevgiyi satın alamaz. Amına. Ya ben de yanlış yerde yanlış büyüyü açıyorum. Bu güzel huyumu his. Ay. Ay kız koru beni. Ben size söyleyeyim, pezevenk çok güzel vuruyor arkadaşlar. Yavaş yavaş öleceğim. Hadi lan Gryffindor. Amına koyayım. Son anda kaçtı. Oo diz çöktü. Ben onun ayaklarını yalarım, ona kurban olurum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pezevenk önümüzde diz çöktü. Kadim büyü. Püh. Uf, gaza geldim ha. Kız da var ya yanımda. Paramparça ettim onu. Bir şey değil ya canım. Fışt yapayım burnumu geçsin.
Goodness! A second troll!
Tanrım, ikinci bir troll mü?
Did you two take on a fully grown troll by yourselves?
Siz ikiniz tamamen büyümüş bir trolle tek başına mı mücadele ettiniz?
I suppose so.
Hanımefendi yani benim sevgilim bana biraz yardımcı oldu sadece.
It's all a bit of a blur, to be honest.
Tek başıma yaptım.
Merlin's beard! Are you all right?
We are, and we were glad to help.
Merlin'in sakalı iyi misin? Merlin'in yarrağı iyiyim. Polismiş bu da. Hogwarts'taki polistenmiş. Amına koyayım. Sen ne biçim polissin? Canavar sikti bizi, ele geliyorsun. Ulan bir gün bunlara binerim inşallah. Şimdi şehrin anasını siktikten sonra bir güzel toparlayalım arkadaşlar. Bana inşaatçılık büyüsünü öğrettiler. Bakın. Siz ne zannediyorsunuz? O koca şatoyu devler mi çalıştı amına koyayım? Hep büyüyle yaptılar. Selena'da izliyorduk, inanmıyorduk. Demek ki gerçekmiş. Selena bir tane büyüyle bir sarma yapıyordu ya. Şurayı da dizeyim son olarak, yeter daha, ben de amına koyayım. Temizlikçi değilim. Evet. Hadi kendinize iyi bakın.
One less thing for Officer Singer to worry about.
Ben sevgilimle buradan ayrılırım. Okulda hava atacağım ya. Profesör Fig bana mesaj atmış, demiş ki gel ve gör beni. Oğlum bu ne biçim bir şey? Yatağa davet eder gibi. Gringotts'ta bulduğumuz madalyonda bir şey keşfettim. Geliyorum Profesör Fig. Oo, okulumuzun kızları da bir araya gelmiş. Öyle değil mi John Dalton? Bakın arkadaşlar, bir hayaletle karşılaştık okulumuzda. Ölü olduğu için bilmiyorum ne derdim var amına koyayım. Sen ölü değil misin la? Duyguların var mı? Sana bir şey söyleyeceğim. Haysa istediğin zaman görünmez oluyorsun ya. Şu benim müdüre hanımın odasına gir, bir gizli fotoğrafını çek ha. Allah rızası için. Sana minnettar olurum ha. Bak ruhumu sana veririm, ruhumu. Maşallah bugün dünya hayalet günü mü oğlum? Her taraftan çıkıyorlar la. Merhaba, ben bir devle savaştım. Ejderha da denebilir. Hiç kimse yüzüme bakmıyor, terbiyesizler. O ses neydi amına koyayım? Boşalma sesi gibi. Vıy, o ne oğlum tebe. Aa, bu köprü de ne? İlk defa keşfediyorum. Sağlammış hı?
Mimarı kim acaba? Bu Profesör Fig de ta dünyanın öbür ucundan beni çağırmış. Gidiyorsun gitmiyorsun bitmiyor. Nerede bu kaypak herif ya? <laughs> Ulan bu söylediklerimi duysa direkt beni okulda attırır. Oo Profesör Fig neredesin? Taşaklarını yedim. Buradaymış kral ya.
Professor, I'm glad to see you.
Sen benim bu okuldaki babamsın babam.
Two seconds later.
Amına koyayım pezevengi.
Professor Hecat knows to expect you.
O kadar şey yaptı geldi gene bize bir ödev verdi. Dedi onun gibi devleri daha kolay alt etmek için sana birkaç tane büyü öğreteceğim filan. Deme eyvallah kral. Solmazsan zaten mav olmuştum mav. Amına kodum okulunda sürekli ders var ya. Bu sefer arkadaşlar bizi orman gibi bir sınıfa attılar. Bize sözde ders verecekler. Bakalım hele ne veriyorlar.
Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora.
Bu da sınıfın yalaka kızı, yalamayı çok sever. Ay profesör işte bitki getirdim, ne işe yarıyor bu?
A little treat for your auntie.
Yarrama yarıyor kızım. Hocamız da bu galiba.
Ah, hello.
Of, yemin ederim arkadaşlar bu profesör taş gibi.
Class, please welcome the...
Sana kurban olurum. Ben yeni atım bu. Sikerim müdürü hanımı.
We do look forward to growing together.
Ben artık bu hocama aşığım arkadaşlar. Bitki ve bilişim mi?
How thrilling it is to have everyone back together again.
Dersin ismi öyle bir şeydi. Allah helal olsun. Şimdi o zaman bugün mandrake kökü olarak bilinen yumuşak yumru ile tanışacağız.
Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root.
Ne kökü dersen de isterse yarrağının kökünü de ben gene onunla tanışırım.
Accio.
Ulan taş gibi hatun ya.
Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we?
Bakalım lifli arkadaşlarımızı biraz daha rahat ettirebilecek miyiz? Öncelikle kulaklarımızı koruyalım.
First, let's protect our ears.
Hemen efendim. Ben size kulaklık takmışım ama. Bak ses çıkarıyor bu bitki, izleyin.
The mandrake by the tendrils and give it a firm tug.
İzleyin arkadaşlar bak. Çıkacak ses kulak zarınızı patlatabilir. Çekiyorum şimdi. Bak. Püh, lanet gelsin senin gibi hayvana. Püh. Arkadaşlar bu bitki hem usurmasıyla hem de sesiyle ünlüdür. Pis kokar ve bağırır.
Your mandrake in the new pot and pat down the soil.
Yerine koyun şunları amına koyayım ya. Yabaniler yabaniler. Işık görmemiş ki, dünya yüzü görmemiş ki. Koy şuna ya. Ay. Bitki kökünden çekince mahvoluyor. Ses bombası. Çağımızdaki ses bombası niyetine kullanılıyor.
The soil should em...
Hocam sizin verdiğiniz dersin tamamına koyayım. Sadece çok güzelsiniz diye ben bu derse katıldım ha. Bunun için çok üzgünüm.
About that.
Korkarım seninki biraz olgun oldu.
Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go.
Vallahi hocam çok bağırdı, çok korktum. Bu gece sizin yatağınızda yatabilir miyim?
Splendid work, everyone.
<laughs> Bu kadın ismi Profesör Garlick'miş.
Hmm, I wonder if hippogriffs like knotgrass.
Garlic mi neler? Merhaba Profesör Garlic. Aynı benim yaşıtım gibisiniz. Bundan sonra benim hatunum sizsiniz.
Can be rather difficult to get.
Ya arkadaş bu insansa harbiden biz hayvanız ya.
Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm.
Gerçi kadın insan değil ki amına koyayım. Cadı, büyücü. Hani bazen yatarken
Yes, Professor.
They're in the other greenhouse.
bacaklarının arasına bir yastık alırsın ya.
It's just at the end of the footbridge leading out of...
Beni o yastık yap gülüm. Size bir şey söyleyeyim mi? Bizim sınıftaki kızlara taş çıkarırsınız ha.
Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime.
Taşı böyle sıkarsınız suyunu çıkartırsınız.
I so enjoy checking in with my new students.
Bizim sınıftaki kızlar hiç güzel değil. Bir tane gözlüklü var. Bir tane bir de Negibil diye bir tane kız var. Biraz güzel ama sizin yanınızda bir hiç hiç. Sizin götünüz olanınkinin iki buçuk katı kadar. Ben ölçüyorum büyüyle. Hocam götünüze ateş vereyim mi?
That goes for plants as well as friendships.
Uy, ölürüm ölürüm.
Kindness.
Hocam bir kitap yazın. Kitabın son sayfasında benim ismimi geçirin. Ömrüm boyunca orada kalayım. Tek isteğim o. Püh!
Kızı etkileyemiyoruz ki. Bundan sonra favorim sensin ha. Bu bitki bilimler fakültemiz ne yarrağımdır amına koyayım. Dur köpe kelebeği öldüreyim. Öldüremedim. Her neyse ben de buraya uğrarım. Ara sıra sana birkaç post atmaya gelirim. <laughs> Birkaç post. Sanki hep post atıyorum ama. Baba kendi esprilerimle çalışıyorum. Ya kardeşim benim konuştuğum kız da hep beni şey okulun dışında bir yerlere çağırıyor. Bu kız da okulda durmuyor ya. Daha çok doğa gezgini, doğa aşığı filan. Ama ben de öğretmenime aşık oldum. Bu çıkmazdan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Oyunun manzarası fevkalade. Şimdi burada görünmezlik iksiri yapacağım kendime. Oo, sabaha manzara karşısında otuz bir. Kimse de göremiyor. Sihirin var ya özellikleri beni benden alıyor adeta. Bak kız beni aşağıda bekliyor. Düşme ölme. Heh. Kızın beni çağırdığı konuma bak. Burada tecavüze uğramasak iyidir ha. Korkuyorum. En iyisi düz yolumdan devam edeyim böyle. otuz metre kaldı. Aşkım. Ulan ben bunu aldatacağım valla. Ben o kadını çok sevdim.
Be on your guard.
Tetikte ol diyor amına koyayım. Beni beş yüz metre tetikte ol demek için çağırmış. Şimdi de burada bir ses duydum. Hele bir bakayım. Olaylar peşi peşine geliyor. İki tane serseri öğrenci arkadaşlar bu kadına taciz ediyor.
Mister Rookwood don't give a doxy's nip back your tie.
Ulan sizi gibi tecavüzcü orospu çocukları.
Oi! Speak of the devil, Mister Rookwood would like a word with you.
Bayan arkama gelin. Çadırın içine girin ve sessizce battaniyenin altına çekilin. Ben bunlarla baş ederim.
Enough out of you.
Bayan içeri.
Leave her alone.
Onun amına koy. Bayan içeri. Lan Leviosa orospunun çocukları Leviosa. <laughs> Ananızın amına ateş püskürtmeden defolun gidin buradan. Hop görünmezlik gel de ben. Ay ulan gel buraya. Püh.
Incendio!
Uf bir ateş vurmuşum öğrenci vefat.
Tell Rookwood to find me himself.
Bayan karışma la. Bu ateş senin ananın amına armağan olsun. Püh. Evet bütün kızlar yok oldu arkadaşlar. Zavallı kadını taciz ediyorlardı ya. Bayan iyi misin?
What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts.
Diyor az önce ne oldu? Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Ve Hogwarts'a çok yakın. Teşekküre gerek yok.
It's a long story. Thank you for your help.
Vermenize de gerek yok. Ben namuslu bir büyücüyüm. Korkmayın. Çok konuşuyorsunuz. Kadın bana ebe gümeci verdi.
Love. Now, notice the vines on these pegs, as well as the stone swirl on the ground.
Ulan bir an küfür ettim hele bitki mi olur amına. Neyse teşekküre gerek yoktu bayan. Ama bu ebe gümecini kullanırım. Ebe güvecidir, ebe gümecidir.
Each trial has these features.
Ebe diye bitki mi olur?
Place the mallow sweet on the swirl, and we'll see what happens.
Neyse kendinize iyi bakın. Dul kadın burada şey yapıyor. Çadır yapıyordu, onu taciz ediyorlardı. Ben dedim durun orada ulan. Biz şerefli bir okuluz. Size izin yok. Böyle buradan Hogwarts'a ışınlanarak gitmeyi çok isterdim ha. Hogwarts'ı kendime çekeyim mi?
Accio.
Yok bende o göt yok. Evet arkadaşlar Hogwarts Legacy'nin ikinci bölümünü burada bitirelim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like olup abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like olup diye bir cümle yoktur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.